Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bugün borsada öne çıkan şirket haberleriyle alakalı gelişmeleri bildireceğiz. Öncelikle Europower ile alakalı bir haberimiz var. Van Gölü Elektrik Dağıtım tarafından gerçekleştirilen ihalede 2 milyon dolarlık teklifte Europower birinci oldu. Bakalım imza aşamasında bekliyor olacağız. Yine Kuzey Boru ile alakalı bir haber var. Malatya CTP boru üretim tesisinin Haziran ayı sonuna kadar üretime hazır hale getirilmesi planlanıyor. KAP'ta da bununla alakalı bu tesisin %90'ının tamamlandığı, tüm makina ve fabrikanın kurulumunun bitmeye yakın olduğu ile alakalı haber de var. Yine İzmir Demir Çelik'le alakalı bir haberi var. Çelikhane yatırım sürecine ilişkin gelinen aşamada soğuk testler tamamlanmış olup sıcak testlere başlandı haberi var. Gen ilaçla alakalı bir haber var. Devlet Malzeme Ofisi tarafından düzenlenen ihalede Selitum Ecza uhdesinde kaldı. Bu geninin bir iştiraki. İhaleye konu ilaçların genin satış tutarına katkısı yıllık 93.9 milyon TL. Aksa pay alımı bildirmiş. Yine Ensari ile de alakalı pay satış haberi var. BN Taş'la alakalı burada bir 500 tesisin çatısına 572 kW peak gücünde GES kurulması için Akgün Elektrik'le anlaşmaya varılmış. Bu GES'in yıllık tesisin %50'sini elektrik tüketiminin %50'sini karşılayacak şekilde bir anlaşma yapılmış ve 306 bin dolar artı KDV 150 günde de bitirilmesi planlanıyor. Evet, yine Enerya Gaz ve Ahlatçı Gaz'la alakalı bir haber var. Şirketin %51 bağlı ortaklık Enerya Enerji'nin %49 oranında pay sahibi olduğu A Doğalgaz ve Elektrik EPDK tarafından gerçekleştirilen Armagaz Arsa Marmara Doğalgaz Dağıtım AŞ'nin dağıtım şebekesinin satış ihalesine konulu ihale bedeli 1.9 milyarlık teklifte bulunmuş ve teklifte birinci olmuşlar arkadaşlar. Turkcell ile alakalı bir haber var. 23 Haziran 2022 ve 31 Ocak 2023 tarihli özel durum açıklamamıza istinaden Demirören Dağıtım, Satış, Pazarlama, Matbaacılık ve Tahsisat Sistemleri güncel ünvanı diyor DM Yapım Dağıtım Reklamcılık ile süregelen dava sürecinde itilafın arabuluculuk yöntemi ile çözümlenmesine dair anlaşma sağlanmıştır.
Bu kapsamda Demirören'e 130 milyon TL ödenecektir. Oldukça da yüksek bir tutar. Yine seans kapandıktan sonra gelen bir Agrotech haberi. Agrotech gerçekten yani borsada herhalde haber konusunda birinci sırada ama maalesef son dönemde hissede 47-48 liralardan aşağıya doğru geldi. Şirketimiz ile IAT Otomotiv arasında stratejik ortaklık ve işbirliği anlaşması imzalanmıştır. Gerçekten hani detaylarını okumayacağım ama güzel bir anlaşma gibi görünüyor. Bakalım yarın hisseye etkisi pozitif mi olacak, izleyeceğiz. GSD Holding ile alakalı bir haber var. Şirketimizin sermayesinin tamamına sahip olduğu ortaklığı GSD Shipping bünyesinde bir adet kuru yük gemisi alımına karar verilmiş olup bu kapsamda gemi alım sözleşmesi sürecinin yürütülmesine karar verilmiştir denmiş. Girişim elektrikle alakalı seans kapandıktan sonra gelen bir haber var. GESAN şirketi Santex Enerji Üretim AŞ arasında Beyyurdu RES projesi kapsamında enerji nakil hattı işi için anlaşmaya varılmış ve anlaşma tutarı da 2.2 milyon dolarlık bir anlaşma. Ve yine Pasifik Eurasia Lojistik'le alakalı yeni şirket kurulması kararı. Burada tabii ki detaylı da bilgi verilmiş. İş hacminin artmasıyla ilgili İpek Yolu güzergahında Çin, Türkiye, Avrupa ve tersi yönünde demiryolu kombine yük taşımacılığı hacmini arttırmak amacıyla şirket kurma ve işbirliği yapma konusunda yetkilendirme yapılmıştır denmiş. Evet, burada da Enka İnşaat'la alakalı bir temettü dağıtım haberi var. Toplam dağıtılacak nakit 10 milyar 500 milyon TL, hisse başına ise 1 lira 25 kuruş, dağıtım tarihi ise 15 Mayıs, ödeme tarihi 16 Mayıs olarak gerçekleşecekmiş. Evet arkadaşlar, şirketlerle alakalı gelişmeleri, önemli haberleri ilettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.